Merhaba arkadaşlar. Bugün Python OpenCV ile imajlar üzerinde bitsel operasyonlar yapmayı öğreneceğiz. Bitsel operasyonlar imajların piksel değerleri seviyesinde yapılan mantıksal operasyonlardır. Bitsel operasyonlar özellikle imaj maskeleme işlemlerinde ve dörtgen şeklinde olmayan ilgi alanı parçalamada oldukça kullanışlıdır. Bitsel operasyonlarla oluşturulmuş bir imaj gri seviyeli imajdır. Bu imajda pikseller tam siyah için 0, tam siyah hariç beyaza kadar 1-255 arası tonlar için 255 değerine sahiptir. Tabi ayrıca bir düzenleme yapılmamışsa. Piksel değerlerinin tam siyah olma veya olmama durumuna göre AND, OR, NOT ve XOR operatörleri ile çeşitli mantıksal işlemler yapıyoruz. OpenCV'de bitsel operasyonlarda şu fonksiyonları kullanıyoruz arkadaşlar. Bitwise AND, bitwise OR, bitwise XOR. Bunlar parametre olarak iki farklı imaj alıyorlar ve imajın piksellerini karşılaştırıyorlar. Ve bitwise NOT, bu da tek bir imaj dosyası piksellerin tersini alıyor. Bu fonksiyonlarda önce piksel değerleri 0 veya 1'e eşitlenir. Piksel değeri 0 iken piksel 0 yani siyah yani off kabul edilir. Piksel değeri 0'dan büyükken piksel 1 yani on yani beyaz kabul edilir. Daha sonra bildiğimiz mantıksal karşılaştırmalar yapılır. Şimdi mantıksal karşılaştırmaları hatırlayalım arkadaşlar. Bitwise AND mantıksal karşılaştırmasında siyah ile herhangi bir renk siyah oluyor. Yani 0 ile herhangi bir değer 0 oluyor. Beyaz ile herhangi bir renk o renk, yani 1 ile herhangi bir sayı varsa karşı sayı oluyor. Bitwise OR operatörü beyaz ile herhangi bir renk beyaz, siyah ile herhangi bir renk o renk oluyor. Yani 0 0 iken 0, 0 birler ve 1 birler 1 oluyor arkadaşlar. Bitwise XOR'da arkadaşlar aynı renkler siyah, farklı renkler beyaz oluyor. Yani 0 0 ise veya 1 1 ise parametreler, pikseller 0 oluyor. 0 1 ise veya 1 0 ise 1 oluyor. Bitwise not operasyonda rengin tersi alınıyor. 0 ise 1, 1 ise 0 oluyor. Siyahsa beyaz, beyazsa siyah oluyor. Şimdi IDle'da birkaç örnek yapalım arkadaşlar. Evet, IDle'a geçtik arkadaşlar. Önce kütüphanelerimizi import edelim.
Np.zeros fonksiyonuyla 200'e 200 boyutunda bir siyah pano oluşturduk. Buna imaj 1 dedik arkadaşlar. Şimdi imaj 1'in üzerine bir daire çizelim. Merkezi 100 100 noktasında olsun. Yarıçapı 50 olsun. Rengi beyaz olsun ve içi dolu olsun dedik. İsterseniz bir gösterelim imajımızı. Evet, bu şekilde bir imaj oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bir imaj daha oluşturalım arkadaşlar. Bu da imaj 2 olsun. Bunda da dörtgen olsun arkadaşlar. Sol üst köşesi 75-25 noktasında olsun. Sağ alt köşesi de 125-175 noktasında olsun. Bu da beyaz renkli olsun ve içi dolu olsun. Bunu da görüntüleyelim arkadaşlar. Evet. Bu da ikinci imajımız. Şimdi arkadaşlar bu iki imaja bitwise AND operasyonu uygulayalım. Ve görüntüleyelim. Evet arkadaşlar, iki imaja bitwise AND uyguladık. Gördüğünüz gibi iki imajda da beyaz olan yerler geldi. Şimdi bir de bitwise OR operasyonu uygulayalım arkadaşlar. Evet, uyguladık ve bunu da görüntüleyelim şu anda. Bu da bitwise OR işleminin sonucu arkadaşlar. İki imajda da beyaz olan yerlerin toplamı geldi. İsterseniz bir de bitwise XOR operasyonunu uygulayalım.
Evet, o da bu arkadaşlar. Bu operasyonda da her iki imajda farklı olan beyaz yerler beyaz olarak geldi. Yani aslında bitwise OR eksi bitwise AND gibi bir işlem arkadaşlar. Şimdi bitwise not operasyonundan bahsedelim arkadaşlar. İmaj 1'in tersini alalım, not'ını alalım. Evet, bu da bitwise not operasyonu. Siyahlar beyaz, beyazlar siyah oldu arkadaşlar. Bir de şu XOR'un tersini alalım isterseniz. Bitwise not 2 diyelim buna. Bu işlemin bitwise XOR işleminin tersini al dedik. Şimdi görüntüleyelim. Bu da arkadaşlar bitwise XOR operasyonunun tersi. Pencereleri kapatalım. Evet, IDLE'da bu işlemleri yaptık arkadaşlar. Devam edelim. İmaj negatifi alma. İmajlarda her pikselin renk değerini 255'ten çıkararak imajın negatifini üretmiştik. Fonksiyonumuz buydu, hatırlarsınız. Aynı işlemi bitwise not fonksiyonu ile de yapabiliriz. Şimdi IDLE'a geçelim ve bir örnek yapalım. Kütüphanemizi import etmiştik arkadaşlar. Onun için import etmeden devam ediyoruz. Şimdi bir imaj okuyalım. Evet. Bir imajı okuduk. İmaj adlı değişkene atadık. Bir gösterelim imajımızı. Evet. İmajımız bu arkadaşlar. Şimdi bu imajın bitwise not ile negatifini alalım. Ve görüntüleyelim. Lena 2 diyelim. İmaj 2'ye bakalım. Evet. Renkli imajın negatifi burada arkadaşlar. Şimdi bu imajı bir de gri okuyalım arkadaşlar ve öyle negatifini alalım. Gri tonlu okumak için 0 bayrağını girdik. Buna G Lena diyelim. Kapanmasın. Gri tonlu imajımız da bu.
Şimdi bu imajın negatifini alalım ve bu imajı gösterelim. Evet, bu da arkadaşlar gri tonlu imajımızın negatifi. Evet, Idle'da bu işlemleri yapmıştık arkadaşlar. Bu dersimizin sonuna geldik. Bu derste bitsel işlemleri öğrendik. Önümüzdeki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.